Geçtiğimiz haftalarda Fransız askısı ile yüzünü gerdiren Seda Sayan, Ramazan Bayramı öncesinde bıçak altına yattı.
Boyun
Estetik operasyonlarına bir yenisini daha ekleyen Seda Sayan, bu sefer de alt yüz ve gıdısı için Lolita Lift ameliyatı oldu.
Seda Sayan. Güzeller güzeli Seda Sayan'ın burada.
O anları sosyal medya hesabı aracılığıyla paylaşan Seda Sayan, "Lolita olacağım," dedi.
Maşallah. Zaten Lolita'sın. Ne yapacağız? Ufak dokunuşlar yapacağız biraz.
Ne ufağı ya?
Ünlü sunucunun bu söylemi hayranları tarafından şaşkınlıkla karşılandı.
Boyun Lolita. Maşallah. Zaten Lolita'sın.
altmış yaşındaki Seda Sayan, geçtiğimiz haftalarda da bacaklarına 'Barbie Bebek' estetiği yaptırmıştı.
Ne yapacağız? Ufak dokunuşlar yapacağız biraz. Boyun
Ardından kırk plası ilave ettik. yedi santim daha yok oldu. O yüzden şimdi ben sadece sıkılaşma odaklı ilerliyorum Seda Hanım'la ve Barbie bacaklar vücut olağanüstü.
Seda Sayan, bayramın ikinci günü ise bir video ile estetikli halini ilk kez paylaşmış oldu.
Ee, vücut yaşı yirmi üç.
Bayramın ikinci günü misafirimiz var. Zehracığım. Böyleyiz.
Biz de buradayız.
Aşkım.
İyi bayramlar diliyoruz herkese.